Merhabalar, web sayfamızı kaldığımız yerden geliştirmeye devam ediyoruz. Temel H T M L etiketlerini görmüştük. Öncelikle H T M L etiketimize bir özellik ekleyeceğiz ve bu özelliğimiz web sayfamızın H T M L etiketinin kullanım dilini belirlemek olacak. Bunun için bir lang etiketi kullanmamız gerekiyor. Burada lang yazdığımız zaman zaten direkt bize bir uyarı, yani burada bir açıklama veriyor. Sayfamızın dilinin tanımlanması için kullanılan etiket olduğunu söylüyor. Biz buraya language taglerinden birini gireceğiz. Bunlar X M L language tagleri sıralı listelenir. Türkiye'ninki T R'dir. Bu özelliğe eşittir deyip tırnak içerisinde T R değerini aktararak burayı, içeriği Türkçe olduğu bilgisini veriyoruz. Bu nerede işimize yarıyor? Bu web sayfalarının karakterlerin düzgün görüntülenmesinden ziyade sayfanın içeriğini okuyan programlara, botlara, örneğin Google çeviri gibi direkt içerik bilgisinin Türkçe olduğunun bilgisini veriyor ve böylece içerikleriniz çevirilerde düzgün görüntülenebiliyor ve burada kolaylık sağlamış oluyor kullanıcıya. Ve bunu yazdıktan sonra bir meta etiketimiz var. Bu meta etiketi sayfamızdaki karakter, Türkçe karakterlerin düzgün gözükmesiyle alakalı. Buraya bir meta yazıyoruz. Head kısmına biliyorsunuz ayarların yapıldığı kısımda burası. Burası artık ayarlarla veya web botta gezen botların arayacağı anahtar kelimelerin bulunduğu ve işte site sahibinin adının bulunduğu yerler olarak bilinir ve head arasına yazdığımız kodların çoğu ayarları içerir. Bazen stil dosyalarını tutar veya bazen işte başka script dosyalarının eklenmesi için kullandığımız alandır. JavaScript'te kod yazdığımızda JavaScript'te ekleyeceğimiz kodları yine buradan da ekleyebiliyor olacağız. Meta etiketini açtıktan sonra buraya charset diyoruz. Buraya charset karakter setimizin ne olduğunu belirtmek için kullandığımız bir özellik. Bu özelliğe bir değer aktarıyoruz. U T F sekiz değerini buraya gönderiyoruz ve bunu da bu şekilde kapatıyoruz. Bu kullandığımız meta tagının kullanımını yine doğrusunu w üç schools nokta com sitesinden inceleyebilirsiniz. Burada yine tanımlaması ve kullanımı ile alakalı bilgiler veriyor. Bu charset'in, e, hangi browserlar tarafından desteklendiğini burada ayrıca yazıyor. Buna da merak ediyorsanız gelip bakabilirsiniz. U T F sekiz karakter setinin bizim şu anki kullandığımız birçok dili kapsadığını, içerdiğini, birçok karakteri içerdiğini biliyoruz. Bu nedenle bir sorun yaşamayacağız Türkçe karakterleri görüntüleme açısından. Şimdi bunu kapattım ve devam ediyorum. Önce düşüncem şu: bir web sayfasının en az gideceği bir sayfanın daha olması gerekiyor ki birkaç sayfa birbiriyle bağlanmış olsun. Hypertext dediğimiz şunlar, hypertextler bunlardır arkadaşlar. Bunlar bir sayfadan başka bir sayfaya bağlantı sunar ve tıkladığınızda o sayfaya gider. Gerçekleştirmek için bir sayfa daha oluşturacağım ve bu sayfa hakkımda sayfası olacak. Buradaki yazdığım bu metin ve resmi hakkımda sayfasına aktaracağım. O nedenle buraya geliyorum Visual Studio Code'da. Buraya sağ tıklıyorum, New File diyorum ve buraya hakkımda nokta H T M L şeklinde oluşturuyorum. Boş bir sayfa oluşturdum. Hakkımda nokta H T M L sayfası. Bu sayfanın içeriği boş. Index H T M L'nin içeriğini aynen alacağım. Şöyle böyle aldım. Hakkımda nokta H T M L'nin içerisine yapıştırdım. Kopyalayıp oraya yapıştırıyorum. Ve bu yapıştırdığım kod artık benim e, Hakkımda sayfamın içeriğini oluşturuyor. Hakkımda sayfamın içeriğine hemen bakmak istiyorum. Burayı kaydettim, hakkımda nokta H T M L sayfasını. Index H T M L'ye döndüm. Index H T M L içerisinde profil fotoğrafımı kaldırıyorum. Backspace ya da delete tuşuyla seçtikten sonra kaldırabilirsiniz. Ve şuradaki kendimi tanıttığım yazıyı da kaldırıyorum. Yukarıda sadece Murat Süzgün'ün web sayfası kısmı kalıyor. Bunu da kaydediyorum bu şekilde. Şimdi index H T M L'm nasıl gözüküyor buna bakalım. Index H T M L nasıl gözüktüğünü buradan görebiliyorsunuz. Şöyle hakkımda H T M L'ye tıkladığımda hakkımda H T M L'nin içerisinde boş olduğunu görüyorsunuz. Şu anda aslında boş değil. Şu bilgiler var. Bunun güncellenmesi gerekiyor bu şekilde ve böylece hakkımda H T M L ve ana sayfanın nasıl gözüktüğünü deneyimleyebiliyoruz. Ana sayfaya tıkladığımda index H T M L sayfasına gittiğini görüyoruz. Hakkımda'ya tıkladığımda hakkımda nokta H T M L sayfasına gittiğini görüyoruz. Bu her iki sayfada yukarısı aynı gibi duruyor fakat her sayfada farklı. Dikkat ederseniz şu kısım. Bu kısım her sayfada farklıdır ve biz iki sayfada da aynı başlığı kullandığımız için, buradaki H bir etiketini kullandığımız için ve şu metin aynı olduğu gibi oraya aktarıldığı için sanki üst taraf hiç değişmiyormuş gibi gözüküyor. Tabii ki birden fazla web sayfası yaparken bundan da faydalanacağız üst tarafın menüsünü ayarlarken. Şimdi hakkımda H T M L'den düzenlemeye devam edeceğim. Hakkımda H T M L'nin içeriğini düzenlemek istiyorum ve şuradan devam etmek istiyorum. Sol tarafı kapatalım. Şimdi burada bir metin var. Şurada görmüş olduğunuz metin. Bu metni ben sayfamda şu an size göstermek için büyüttüğüm için e, göremiyorum tam olarak. Sağa kaydırarak şöyle geri kalan kısımlarına erişebiliyorum. Bunu editörümün içerisinde de görebilmek için bunu şu an görebildiğim yerden aşağıya keserek şurada toparlanmasını sağlayacağım. Buradaki yaptığım değişiklikler hiçbir şekilde sağ tarafa yansımayacaktır. Örneğin burada bir kelimenin sonuna gelip Enter'a bastığımda buradaki bir alt satıra geçme işlemi burada gözükmeyecektir. Bunun sebebi buradaki içeriğin şekillenmesinden sorumlu olan tek şeyin sadece buradaki H T M L kodlarının olmasıdır. Bu kodları tarayıcı dikkate alır. İçerideki yapmış olduğumuz boşluk ya da enter veya tab işaretleri veya şu girintiler tarayıcı tarafından dikkate alınmaz. Sadece İlk boşluk dikkate alınır, geri kalanlar dikkate alınmaz. Örneğin burayı bu şekilde şöyle düzenleyebilirim ve hepsini bir arada görmek için Enter'la bir alt satıra geçirebilirim. Burada olduğu gibi eski halinde duruyor. Buradaki herhangi bir şeyi bir alt satıra geçirmek için ne yapmam gerekir? Tabii ki H T M L etiketlerinden B R'yi kullanmam gerekir. Gördüğünüz gibi buradaki B R bir alt satıra geçmemi sağladı. Mühendisliğimden sonra şurayı bir alt satıra yolladı. Bir alt satır daha istiyorsam bu B R'yi tekrar kopyalayıp yapıştırıp ikinci bir B R ekleyerek iki alt satıra gönderebilirim. Bu bir paragraf gibi oldu. Eğer iki ayrı paragraf yapmak istiyorsam yeni bir P açmam gerekiyor. Onun için bu B'nin birini kaldırıyorum. Hatta şunu da kaldıralım ki şöyle düzgün gözüksün. Şimdi bu metin üzerinde, buradaki metnin üzerinde bazı değişiklikler yapacağım. Hakkımda sayfasındayım. Şu anda tabii ki sayfam çok güzel gözükmüyor ama bunu halledeceğiz. Endişelenmeyin. Merhaba kısmını bir dikkat çekmek için yana eğik yazmak istiyorum. Bunun için i diye bir etiketim var. İtalik, pardon. İtaliğin baş harfi i. Merhabayı bununla sarmalıyorum. Başında in açılış etiketi, sonunda kapanış etiketi ve merhabayı burada italik şekilde görebiliyoruz. Kendi adımı kalın harflerle yazdırmak için yine şöyle burayı bir önce keseyim. B ile bold kelimesinin baş harfi olan B etiketini Murat Süzgün kelimelerinin etrafına sarmaladım. Bilişim teknolojileri öğretmeni kısmını altını çizmek istiyorum ve tabii ki e, bilgisayar mühendisi kısmını. Şu sadece bilgisayar mühendisinin altını çizelim. Ben bilgisayar mühendisi kısmını gelip Kontrol X'de ortadan kaldırdım ki tekrar etiketi sonraya taşımayayım. Çünkü etiketi açtığımda, örneğin underline dediğimde, şöyle U şeklinde bir etiket kullandığımda ortasına direkt beni imlecimi ortaya gönderiyor. Sağda kalıyor benim yapmış olduğum kod. O nedenle bunu kesip buraya içeriye yapıştırarak bu zahmetten kurtuluyorum. Kodu sonradan düzenlediğim için. Kodu baştan yazarken bu etiketleri kullansaydım direkt açtığımda, etiketi U şeklinde açtığımda ve şöyle kapattığımda kendimi içinde bulacak. Örneğin buraya bir deneme yazsam bu şekilde alt çizgi şeklinde gösterecektir. Doğrusu aslında bu şekilde yazmak. Bu şekilde alışırsanız daha kolay bir şekilde editlersiniz. Şimdi bu şekilde burayı kaydettim ve geri kalan etiketleri de kullanmaya devam edelim. Burada kullanmadığımız, kullanmayı düşündüğüm bir diğer etiket, alt çizgiyi kullandık. Üzeri çizili çizgili bir etiketimiz var. Örneğin eğitimler veriyorum kısmına bilgisayar tasarımı kısmını kaldırıyorum. Web tasarım kısmını kaldırmak istiyorum. Tasarım kısmının üzerini silmek istiyorum. Çizmek istiyorum. Üzeri çizgili olan del etiketimiz var. Del etiketi sarmaladığı kelimeyi üzerini çizer. Yani silinmiş izlenimi verir. Bu şekilde gösterir. Şöyle. Bunu da bu şekilde kullanabiliyoruz. Burada etiketler, amacım size etiketleri kullandırmaktı. Şu etiketleri göstermekti. Bunlar metin etiketleri, metin düzenleme etiketleri. Daha birçoğu var. Ee, bunlara yine ulaşmak için w üç schools nokta net sitesine giderek buradaki H T M L kısmına tıklayarak, buradan H T M L Heading Formatting kısmına tıklayarak buradaki format etiketlerini tek tek görebiliriz. Örneğin ne varmış? B etiketi, strong etiketi. Ee, bu strong ile bold B aynı e, etkiye sahip. Yani ikisi de kalın gösteriyor ama strong'un mantığı önemli bir metin olduğunu bildirmek. Bold sadece kalın bir e, etiket olduğunu belirtiyor ama ikisi de aynı kalınlığı yapıyor aşağı yukarı. Italic text, vurgulanan metin olarak belirtmiş. Marked text var. Yani marked text'i uygulayabiliriz. Marked text'i şu şekilde uygulayalım. Mark diyelim. Örneğin şuradaki metnin hepsini baştan sona üzerini işaretleme kalemiyle işaretleyelim. Bunun için başına ve sonuna mark eklemem gerekiyor bu paragrafın. P etiketinden sonra mark'ı yazıp metnin bitişinde mark'ı tekrar kapatıyorum ve P etiketi de kapanıyor. Burada da yine tabii ki girintilere dikkat ediyorum. Kaydettim. Ve burada üzerinin işaretlenmiş olduğunu görüyorsunuz. Bu etiketler kısmı bu kadar. Yani e, geri kalan şu kısımları kendiniz deneyebilirsiniz. Bu metnin üzerinde, metnin altında veya içinde eklemeleri yapmak istiyorsanız deneyebilirsiniz. Aynı şekilde bu site üzerinden de yine try it yourself'i deneyerek örneğin Bu A M etiketinin ne işe yaradığını kontrol etmek için bu try kısmına tıklayarak etiketlerimizi burada gördüğünüz gibi run diyerek çalıştırıyoruz ve burada sonucu görüyoruz. P içerisinde A M etiketi bu şekilde bir etkiye sahipmiş. Dikkatinizi çekeceğim bir şey daha var. En başta şöyle bir ifade var. Doctype H T M L diye. Bu ifade H T M L beş kullandığımızın bildirgesidir. Bunu sayfamızın en üstüne şu şekilde yazmamız yeterlidir ve bu sayfamıza H T M L beş etiketlerinin, H T M L beş etiketlerinin yani kullanıldığını deklare eder ve tarayıcı, yani tarayıcı dediğim bu. Bunu, şu tarayıcı bunu ona göre yorumlar ve ona göre içeriğini düzeltir veya etiketleri ona göre yorumlamaya çalışır. Şimdi bunu eklediğimde ve kaldırdığımda oluşan bir etki var mı? Buna bakmak istiyorum. Eklediğimde bakın bir sayfada küçük bir, şöyle küçük bir pad-, padding yapıyor. Bu aşağıya biraz, şuraya biraz şey ekliyor. Boşluk ekliyor. Bu H T M L beş etiketlerinin tanımlanmış stilinden kaynaklı bir durum. Bu nedenle H T M L beş ile devam edeceğimiz için de sayfamız artık bunu ekliyoruz mutlaka. Bunu eklemediğimiz sayfalar artık geçmişe dönük yönelik sitelerin içerisinde olabilir ama şu an güncel olarak H T M L beş kullanmak zorundayız. Buna giderek bütün tarayıcılar zaten uyum sağladı. E, geçiş yapıyor ve bunu kullanarak web sayfalarımızı üretmemiz gerekiyor. Evet, ana sayfaya tıkladığımda ana sayfada içeriği sildiğim için ana sayfam bu şekilde ve hakkımda kısmı bu şekilde gözüküyor. Burayı biraz daha düzeltmek için size gösterdiğim etiketlerin bazılarını siliyorum. Örneğin marketing'i yukarıdan ve aşağıdan silerek burayı temiz hale getirdim. Aynı zamanda şu tasarım kısmının da del ifadelerini kaldırmak istiyorum. Şöyle bunu da bu şekilde düzelttim ve bir paragraf yazım oldu. Alt tarafta menüm oldu. Ve burada yapacağım son değişiklik menüyü yukarıya taşımam. Şuraya taşımak istiyorum, yukarıya sabitlemek istiyorum. Çünkü hem ana sayfada hem burada menümün yerinin aynı kalmasını istiyorum. Bu nedenle bunu yukarıdaki şu Murat Süzgün'ün web sayfasının altına ekliyorum ve güncelledikten sonra hakkımda kısmına bakıyorum. Burada neredeyiz? Murat Süzgün'ün web sayfası ve imaj. Ha, evet, burada, burada şöyle bir durum oluşuyor. Bu etiketleri arka arkaya kullandım ve bunlar birbirinin yanına yan yana sıralandı. Etiketleri eğer bir şey belirtmediyseniz, bu etiket tüm satırı kaplamıyorsa birbirlerinin arkasına sıralanma eğilimi gösterirler. Bunu engellemek için en son etiketten sonra B R ifadesi koyabilirsiniz. Bu bir satır aşağıya gönderiyordu biliyorsunuz. Bu B R ifadesiyle şimdilik şu ana sayfa ve hakkımda kısmını altına gönderebiliriz resmi. Ve bu da ana sayfa hakkında kısmında diğer sayfayla aynı yerde olur. Neden bu fark var? Bu neden yukarı çıkıyor? Çünkü diğerine şu doctype H T M L bilgisini eklemedik. Hatta şöyle buraya da ekleyelim. Bundan sonra tıkladığımızda gördüğünüz gibi sabit yerlerinde durduklarını görüyorsunuz. Artık sayfamın şu üst kısmı neredeyse sabit. Hiç değişmiyormuş gibi ama farklı iki sayfada iki ayrı kod şeklinde çalışıyor. Evet, bugünkü dersimiz bu kadardı. Bir sonraki derste web sayfamızı güzelleştireceğiz. C S S kodları kullanarak stillerin, stilleri kullanacağız ve bu stilleri sayfamıza uygulayarak daha profesyonel bir web sayfamız olacak. Sayfamıza yeni sayfalar ekleyeceğiz ee, ve içeriğimizi biraz genişleteceğiz. Ana sayfamıza bölümler ekleyeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.